Variety Box.
Merhabalar, ben Ev Okulu Derneği Ev Rehberi Psikolog Meltem Gülek. Bugün sizlerle Variety Box oyununu inceleyeceğiz. Öncelikle oyunun kutusunu açtığınızda karşınıza şekillerden oluşan materyaller çıkacak. Daha sonrasında oyun tablosu olacak ve bir tane kitapçık. Öncelikle bu oyunun kazanımları: İnşa etme, eşleştirme, planlama, akıl yürütme gibi birçok alanlara destek sağlıyor bu oyun. üç yaş ve üzeri tüm çocuklar kolaylıkla oynayabilir. bir ile iki kişi arasında oynanabilecek bir oyundur bu. Oyunu bir örnek üzerinden gösterelim ilk önce. Şurada dördüncü bölümde gösterilen malzemeleri ilk başta alalım. Daha sonrasında da eğer dördüncü seviyelik bir oyun oynuyorsanız oynadığımız seviyeyi, oynadığımız seviyeyi belirlemek için elimizde bulunan dişli parçayı yerleştiriyoruz. Daha sonrasında da buradaki kısma şu malzemeleri yerleştirmemiz gerekiyor. Birlikte yerleştirelim. Hiçbir şekilde boşluk kalmayacak ve e, tabloda tüm parçalar bulunmuş olacak. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.